Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beze yapacağız. Diğer adıyla köpük kurabiye olarak da biliniyor. Bunun yapımı için sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Eğer siz de beze yemeyi seviyorsanız ve yapımını merak ediyorsanız videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. 3 tane yumurta akım var. Orta boy yumurta kullandım. Karıştırma kabımın içerisine alıyorum ve mikserin yüksek devirinde bir 5 dakika kadar krem şanti kıvamını alana dek çırpalım. Yumurtaları çırptığımız kabın ve kırdığımız kabın içerisinde kesinlikle su damlası dahi olmaması gerekiyor. Yoksa yumurta akı kabarmayacaktır. İstediğiniz sonucu alamayacaksınız. Buna dikkat ederseniz güzel olacaktır. Benim yumurtam güzelce köpürdü. Gördüğünüz gibi krem şanti kıvamına geldi. Üzerine bir fiske tuzumuz var. Bunu ekleyelim. Daha sonra bir su bardağı şekeri azar azar ekleyerek çırpmaya devam edelim. Şekerin yumurta akının içerisinde iyice erimesi gerekiyor. O yüzden bir 10-15 dakika kadar çırpacağız. Elimizle kontrol ettiğimizde şeker içerisinde o tıkır tıkır o şey hissi vermiyorsa, iyice erimişse artık bezemizin hamurunun kıvamı oluşmuş demektir. Yumurta akları ve şeker iyice artık çırpıldı. Şekerler de eridi. Çırpma işlemini bitirebilirim. Kabımı böyle ters çevirdiğim zaman çırpmış olduğum yumurta ve şeker akmıyorsa kıvamı oluşmuş demektir. Şimdi bir sıkma torbam var. Yapmış olduğum beze hamurunu sıkma torbasının içerisine aktarıyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine bezelerimizi oluşturmak üzere sıkmaya başlayabiliriz. Bu bezelerin boyutunu çok büyük yaparsanız içleri pişmeyecektir. O yüzden daha ufak boyutlarda gördüğünüz gibi yaparsanız daha kolay pişecektir. İçleri çiğ kalmaz. Bu malzemeden toplamda bir tepsi beze elde ettim ben. Şekillerini de gördüğünüz gibi. Bu arada fırınımı da 160 dereceye getirdim. Bezeleri içerisine atacağım ve yaklaşık 1 saat boyunca fırında bu bezeleri pişireceğim. Tabii ki fırınınızın pişirme derecesine ve ayarını siz daha iyi bilirsiniz. Hani 150-160 derece arasında yaklaşık 1 saat pişirmeye göndereceğiz bezelerimizi.
Bezelerimizi fırına gönderebiliriz. Artık fırınım ısındı. Piştikten sonra 1 saatin sonunda da hemen fırından almayın. Kapağını aralık bırakarak içerisinde beklesin. Bu şekilde yağlı kağıdın içerisinde üzerinden güzelce ayrılıyorsa pişmiş demektir zaten bezeler. Çok fazla sarartmamaya, kızartmamaya özen gösterin. Beyaz kalmaları gerekiyor. O yüzden düşük derecede pişirdik. Sizlere böyle içinde göstermek istiyorum. Tam kıvamında olmuşlar. İçleri de pişmişler. İnanın dışarıdan aldığınız bezelerin tadını ve görüntüsünü aratmıyor. Hem yumurta aklarımızı değerlendirdik hem de çok güzel bir sürü atıştırmalık bezelerimiz oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.